Günaydın. Nasılız bakalım? Zaman ayırma nezaketi gösterirseniz size ufak bir önerim olacak. Acaba rica etsem defolup gider misiniz? Alayınız. Hemen şimdi. Yerinizde kalın.
Kendimize gelelim lütfen. Ne yapıyoruz biz ki?
Gri büyücü Gandalf. Söyle şu güruha gitsin. Yoksa toprağı onların kanıyla sularım.
O yürekler açılsın. Bizler yaşamaya geldik dünyaya. Kardeş kardeşe kıymasın. Çünkü arada vesile kardeşlerimiz var, gönüllerimiz var.
Ben hiçbir elfin önünde geri çekilmem. Özellikle bu ruhsuz orman cininin önünde. Baylar duydunuz. Savaşacağız.
Kendimize gelelim lütfen. Ne yapıyoruz biz ki? Biz ne yapıyoruz?